Evlenemiyorum, işte karşıma çıkanı sevmiyorum, işte efendim bir türlü nasibim açılmadı, kısmetim mi bağlandı? Kısmet bağlanmaz. Öyle bir şey yok. Kısmetini kendin bağlarsın. Anan bağlar, baban bağlar, çevre bağlar. Sen evlenmeye en müsait çağda tutuyorsun, üniversite diplomasını şart koşuyorsun. Ya üniversiteyi yine oku. Evliliği niye erteliyorsun? Senin en güzel yıllarını yiyor adamlar. Halbuki eğer Müslüman vicdanlı olsa insanlar hem evlensinler, hem doktora yapsınlar, hem üniversitelerini okusunlar, kolaylaştır hayatı. Çok mu zor yani? Ya evleneceksin ya okuyacaksın. Çocuk da diyor ki cahil kalmayayım, bir işe girerim belki. Bir diplomam olsun diyor. Okumayı seçiyor. Evliliği sonra yaparım. İyi de sana 22 yaşındayken gelecek adam 27 yaşındayken gelmeyebilir. Bulmayabilir seni. Senin nasibinde olan adamı sen elinle kapatıyorsun. Ben okuyorum, evlenmek istemiyorum deyince. Bakınız, Ya Fettah, Ya Fettah Allah'ın ismi. Allah'ın 99 ismi var. Ya Fettah, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, bu isimler. Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan Allah'ım, ben evlenemedim. Ben nasibimi bulamadım. Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan, ey her şeyin haberini alan, ey her şeyi en güzel şekilde bilen Allah'ım. Yani diyorsun ki şu isimleri zikredince ben evlenmek istiyorum, en iyisini karşıma çıkar ya Rabbi. Evli bir Müslümanın ailesi için yapacağı dua, hani var ya, Allahümme a'ti lena evladan salihan ve rızkan vasi'an ve umran tavilen hayra. Allah'ım bize salih evlatlar, tertemiz eşler, erkek olsun kadın olsun. Erkeklere bayan, bayanlara erkek, tertemiz eşler, mutlu olacağımız, güzel geçineceğimiz, İslam'ı güzelce yaşayacağımız en hayırlı eşleri bize ver ya Rabbi.
Ve rızkan vasi'a. Allah'ım çok geniş rızık ver. Helalen tayyibe. Helal ve temiz olan tarafından bol bereketli rızıklar ver ya Rabbi. Ve umran tavilen hayra. Allah'ım hayırlı uzun ömürler ver bize ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Rabbena heblena min ezvacina ve zurriyatina kurrata a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Bu da Furkan suresinin 74. ayetidir. Yine evinin huzuru için, evlatlarının iyi evlatlar olması için bu dualar okunur. Değerli kardeşlerim. Yine Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bu ayeti kerimeyi de Müslüman evi için bol bol okumalı. Namazların sonunda okuyabilirsiniz, otururken okuyabilirsiniz, otobüste giderken okuyabilirsiniz. Değerli kardeşlerim, düğün ve nişanlarda Müslüman erkeğin ve Müslüman kadının başkasının erkeğin kadına, kadının erkeğe bakması haram olan vücudunun yerlerini açması, ister düğün bahanesiyle olsun. Ya düğün diyor, ne olacak diyor. Haram her yerde haram. Vücudunu açması haramdır, günahtır. Allah bunun hesabını sorar. Değerli kardeşim, ben bilgiyi vereyim, siz istediğimiz gibi yaşayabiliriz. Ahirette Allah hepimize hesabını soracak. İslam dininde bir cenazenin öldüğünden sonraki ilk bayramın şöyle bir önemi vardır, böyle bir şeyi vardır, yok İslam'da. Cenab-ı Hak bize böyle bir haber, böyle bir yas, böyle bir şey bildirmemiş. Peki ilk bayram ne oluyor? İşte sevinmiyor aile, haklı olarak bayramı yaşayamıyor. Tamam, onu da anlarım, ona da bir şey demem ama yani kara bayram ne demek? Bu bayram kara oldu bizim için. Niye kara olsun? O ölen Allah'a gitti. Allah'ın Resulü'nün yanına gitti. Yani senden daha iyi bir yere gitti. Eğer o ölen şahıs, biz dua eder, babamız olur, oğlumuz olur, anamız olur, kardeşimiz olur, kimse. O ölen şahıs Allah'ın memnun olduğu, razı olduğu iyi bir kulsa öldüğüne sevinir. Niye? Kaldığında ne kadar günah olacak, ne kadar sevap olacak belli mi? Şu anda biz yaşıyoruz. Kârda mıyız, zararda mıyız? Bir bakın bakalım. Her geçen gün iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Bir bakın, kendi ömrümüze bir bakalım. Onun için ölen kimse için 3 gün İslam'da Taziye, başsağlığı dileme ve ona cenazesine efendim gözyaşı dökme, hüzünlenme vardır. Peki hocam bu yedisi nereden çıktı? Yedisi, 40'ı, 52. gecesi bunların hepsi Hristiyan adeti. Hristiyanlıkta var. Hristiyan inancında bir insan, bir Hristiyan öldüğü zaman 7. gecesinin ayrı bir önemi vardır. Onun için ayinler yapılır. 52. gecesinin önemi vardır. 40. gecesinin önemi vardır. Böyle bir şey ne Peygamberimiz zamanında ne de bir başka sahabi, Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, kimse, hiçbir sahabi döneminde böyle bir şey yok. Olsa bize bildirirler. Hocam bu nereden geldi? Bu da komşuluk ilişkileri. Arkadaşlarımız, komşularımız, bizimkiler de iyi niyetli olarak biz de babamızı unutmayalım, yedisinde bir mevlütte biz okutalım demişler ve iş yedisine dönüşmüş. Yedisi diye bir şey yoktur. Mümkünse İslam'da cenazeyi toprağa koydunuz ya, Amr İbnül As'tan rivayet edilen bir hadisi şerif, Amr bin As radıyallahu anh diyor ki, ben ölünce diyor, bir deveyi kesip etini paylaştırıp dağıtıncaya kadar zaman ne kadar sürüyorsa o kadar zaman cenazemin başından ayrılmayın diyor mezardan. Bak güzel de bir zaman ölçüsü veriyor. Bir deveyi, koca bir deve kesip, yüzüp, etini eşe dosta dağıtıncaya kadar ne kadar sürer? Bayağı zaman alır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.